Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, süreklilik dersindeyiz. AYT matematiğin önemli konularından birisi. Banko bir tane soru geliyor. Hemen notumuza başlayalım, dersimize başlayalım canlarım. Şimdi birincisi şu: bir fonksiyonun herhangi bir noktada sürekli olabilmesi için o fonksiyonun bir kez o noktada tanımlı olması şartı var. Peki bir koordinat sistemi çizelim ve 3 tane hatta çizelim ve bunlar hakkında biraz böyle yorumlar yapalım. Tamam mı? Birincisi şu arkadaşlar. Bir grafik bu şekilde geldi ve devam etti. Diğer fonksiyonda grafik böyle geldi ve şuranın içi dolu ve öbür fonksiyonda ise herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki noktam tabii ki 1 olsun. Buradaki noktam yine 1 olsun ve buradaki noktada yine 1 olsun. Şimdi önce en alttaki grafikten başlayacağım. Bir noktasındaki limitin diyelim ki sonucu 2. Buradaki limit değeri x 1'e yaklaşırken ne yapar canlarım? Ve fonksiyonumda f olsun. Fx'in cevabı tabii ki 2. Ve aynı zamanda f1 değeri de 2. F1 değeri. O zaman bu fonksiyon burada süreklidir. Şimdi geldik burada gx fonksiyonuna ve g1'in cevabı 2 olsun ve buradaki cevap da 3 olsun. O zaman gx fonksiyonunun limitine bakarsan sonuç ne gelir canlarım? Tabii ki 3 gelir. Çünkü soldan da gelsen 3, sağdan da gelsen 3. Ve G1 değerine bakmanızı istiyorum. O ise 2. Bunlar birbirine eşit olmadığı için fonksiyon bu noktada sürekli değildir. Şimdi gelelim buraya. Burası ise sıkıntılı kısım. Şimdi arkadaşlar biz eskiden matematik öğretmenleri olarak burada x eşittir 1 noktasında fonksiyona süreksiz derdik. Fakat 2017'de değişen müfredata göre x eşittir 1 noktasında süreklilik incelenmiyor. Ne anlamı var? Sürekli midir? Hayır, bilmiyoruz. Süreksiz midir? Hayır, bilmiyoruz. Yani diyoruz ki buna kısaca x eşittir 1 noktasında incelenmiyor. Niye? Çünkü fonksiyon burada tanımlı değil. Tanımlı değilse süreklilik incelenmez. Müfredat böyle. Bakın 3, 4, 5 çözerseniz sıkıntı yaşamazsınız. Bilgi sarmal çözerseniz sıkıntı yaşamazsınız. 3D çözerseniz sıkıntı yaşamazsınız. Bunlar kendilerini değiştirdiler. Bu konuda değiştirdiler. Ama eski yayınlar hala x eşittir 1 noktasında süreksiz diyenler var. Fakat milli eğitime göre bu noktada süreklilik incelenmez. Bunu bilin. Şimdi gelelim ifademize. Polinom fonksiyonlar tüm gerçek sayılarda süreklidir. Bunu biliyoruz. Şimdi f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara. Çok tatlı bir soru. Fonksiyonun tüm gerçek sayılarda sürekli olduğuna göre f5 kaçtır? Arkadaşlar bir ifadenin paydasında x'li ifade varsa o ifade orada tanımlı değildir.
Yani ne yapar? Onu 0 yapan yerde tanımsızlık ortaya çıkar. Demek ki bunun tüm gerçek sayılarda sürekli olmasını istiyorsan payda x'li olmayacak. Yani bunun önündeki ifadeyi sıfıra eşitleyeceğiz. O zaman m eksi 3 eşittir 0 ise m buradan kaç gelir? 3. Peki benim fx fonksiyonum o zaman ne olur? X kare eksi x artı 1 bölü 2 geldi. Al sana mis gibi bir polinom fonksiyon. Her yerde nedir? Süreklidir. Peki bunu 5 yazacağız ve işlemi bitireceğiz. 5 yazarsak buraya 25 eksi 5 artı 1 bölü 2. Burası ne gelecek? 21 bölü 2 çıktı güzel insanlar. Geçtim bir sonraki soruya. Şimdi fonksiyonu kaç noktada sürekli veya tanımlı değildir? İşte Bilgi Sarmal yayınlarından güzel bir soru. Burada ne diyor? Bak, işin sıkıntılı kısmı şu, süreklilik incelenmez diyor. Yazar onu ortadan kaldırmak için tanımlı değil de koymuş. Bunun paydasını sıfır yapan değerler x kare eşittir 4, x buradan bir 2, x buradan eksi 2. Fonksiyon 2 ve eksi 2 de tanımlı değildir. Şimdi bunun paydasını sıfır yapan değer x eşittir 8. Burada tanımlı değildir. Peki bu mutlak değerli ifadede herhangi bir sıkıntı olmaz süreklilik konusunda. 4x artı 5'te herhangi bir sıkıntı olmaz. O zaman bu fonksiyon 2'de eksi 2'de 8'de sürekli veya tanımlı değildir. Geçtim bir sonraki soruma. Fonksiyonun gerçek sayılarda sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz. Bakın ben bunu çok seviyorum. Lütfen ama lütfen siz de sevin. Bakın size bir fx fonksiyonu yazacağım önce kendim. X eksi 2 bölü x kare eksi 4. Şimdi canlarım burası x eksi 2 mi? Evet. Burası x eksi 2 çarpı x artı 2 mi? Evet. Bunu 0 yapan değer şunlar bir sadeleşsin. Burada sadece x artı 2 kalır. O zaman x eşittir eksi 2 bunu 0 yaptığı için bu fonksiyonun sürekli olduğu küme reel sayılar fark eksi 2 kapatma. Bakın o zaman yanlış yaparsın. Bunun paydasını 0 yapan eksi 2 başta sadeleşse de bununla sadeleşse de sizin ifadenizde orası tanımsızlık yapar. O yüzden sen eksi 2 ve 2'yi ikisini de çıkaracaksın. Bunu sakın ama sakın unutma. Şimdi biz ne dedik? Bir fonksiyonun sürekli olması için tanımlı olması lazım. Demek ki bunun paydasını tanımsız yapan yerleri çıkaracağız. Peki bakalım o zaman. Ben bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsam x kare eksi 3x eksi 10. X'e x eksi 5'e artı 2 çarptım eksi 10 oldu.
Topladım eksi 3 oldu. Demek ki x eşittir 5 ve x eşittir eksi 2 paydayı 0 yaptığı için tanımsızdır. Ve fonksiyon orada süreklilik kısmına bakmıyoruz, incelemiyoruz. Yani fonksiyon reel sayılar fark eksi 2 ve 5'te süreklidir. Mevzumuz budur. Şimdi geçelim 5. sorumuza. Fonksiyonun gerçek sayılarda sürekli olduğu en geniş küme. Arkadaşlar bir fonksiyonun sürekli olması için bu fonksiyon köklü bir fonksiyonsa içinin büyük eşit 0 olması gerekiyor ki fonksiyon orada tanımlı olsun. O zaman 3x eksi 27 büyük eşittir 0, 3x büyük eşittir 27, x büyük eşittir 9. Peki buradan şöyle bir sonuç çıkıyor o zaman. Bir fonksiyonun süreklilik kısmını anlamak istiyorsan döneceksin, dolaşacaksın. Fonksiyonlardaki tanım kümesini çok iyi ama çok iyi çalışacaksın. Çünkü her şey tanım kümesinde yatıyor. Şimdi gelelim notumuza ve bir sonraki sorumuza bakalım. Bir yudum su alayım. Evet, fonksiyonun sürekli olduğu en geniş kümeyi bulun. Şimdi canlarım, şurada kökün derecesi tek. Kökün derecesi tekse, rasyonel bir ifade değilse, yani şöyleyse, tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde değilse hemen üstüne çizgiyi atın. Peki hocam bu şekilde olursa ne olur? Bunun paydasını yine eksi 1 0 yaptığı için tanımsızlık getirir. Ama bu şekilde olan tek dereceli ifadeler işleme konulmaz. Niye? X yerine ne yazarsan yaz fonksiyon süreklidir. Şimdi geldik şuraya. Ln fonksiyonunun hemen ben şunu bir hatırlatayım. Logaritma a tabanında b. A'nın sıfırdan büyük olması lazım. A'nın birden farklı olması lazım. B'nin sıfırdan büyük olması lazım. Ln zaten tabanı e olan bir sayıdır. Buna bakmana gerek yok. Burada sadece a'nın sıfırdan büyük olması gerekiyor. O zaman benim a dediğim ifade burada kim? X artı 4. Bu fonksiyonun sürekli olması için x artı 4'ün sıfırdan büyük, x'in eksi 4'ten büyük olması gerekiyor. Yani eksi 4 sonsuz aralığı bu fonksiyonun sürekli olduğu en geniş kümedir. Şimdi geldim ifademe. Burada ne diyor? Fonksiyonun sürekli olduğu en geniş kümeyi bulunuz. Bakın ben ne yapacağım canlarım? Şuna bakacağım. Bir, bu ifade sadeleşse bile benim umurumda değil. Ben hemen direkt paydayı sıfır eşitleyeceğim. Yani x kare eksi 4x eşittir 0. X parantezinde x eksi 4 eşittir 0. X buradan 0 gelir. X buradan 4 gelir. Demek ki bu fonksiyon 0 ve 4'te tanımlı olmadığı için bu fonksiyonun sürekli olduğu küme reel sayılar fark 0 ve 4'tür. Sakın ama sakın yeni başlayan amatör arkadaşlarım şöyle bir şey yazmayın.
Ya da şöyle bir şey yazmayın. Bu ne demek? Bu o fonksiyonda 0,4 aralığını çıkart demektir. Mesela 1'de çıkar, 2'de çıkar, 2,5'da çıkar. Biz sadece bu noktaları çıkaracağız. Geçtik 8. sorumuza. Şimdi soru çok güzel. 1. Rasyonel bir ifade mi? Evet. Ama bu rasyonel ifadeyi baktığım zaman çarpanlarına ayrılmıyor. O zaman çarpanlarına ayrılmıyorsa bunun hemen deltasına bakacaksın. Delta dediğin ifade neydi? B'nin karesi eksi 4 tane AC'ydi. Peki B kare. B dediğin x'in katsayısı 1. Eksi 4 çarpı A'sı da 1, C'si de 1. Yazmaya gerek yok ama yazayım. Delta sıfırdan küçük. Delta sıfırdan küçükse bunun reel kökü neydi? Yoktu. Reel kök yoksa bunun paydası sıfır olmuyorsa demek ki bunun sürekli olduğu en geniş küme reel sayılardır. Şimdi arkadaşlar buradan çıkan sonuç şu. 1. Hemen yazayım. Bir hx fonksiyonu tanımlayayım. Bir de fx ve gx. Buradaki gx ikinci dereceden polinom fonksiyon. İkinci dereceden polinom fonksiyon. O zaman bunun anlamı ne? 1. Canlarım bunun deltası sıfırdan büyükse iki yerde süreksiz. Anlaştık mı? Bunu bileceksiniz. Delta sıfıra eşitse bir yerde süreksiz. Delta sıfırdan küçükse reel sayılarda sürekli. Mevzu bu. Bunu da not alın canlarım. Geldim bu soruma. Şimdi parçalı fonksiyonlar çok güzel fonksiyonlardır. Bizim ÖSYM tarafından en çok bizim karşımıza gelen soru tipleridir. Bunu bilin. İkincisi ÖSYM neyi sever? Kesinlik sorularını sever. Limit süreklilikte. Bakın canlarım. Birin hatırlıyorsanız büyük değerleri sağıydı. Birden küçük yerler ise burasıydı. Ve bu soruda aynı zamanda F1 de yine sağla aynı yer. Eşitlik orada olduğu için. İyi izleyin. Bir fonksiyonun bir noktasında sürekli olması için o noktadaki limit değeri neye eşit olacakmış? F1'e eşit olacakmış. Ben şöyle yazacağım. Bir sağ. Bak böyle uzun uzun yazmayı sevmiyorum. Bir sol ve F1 değerlerine bakacağım. 1'e sağdan yaklaşırsam buranın sonucu kaç gelir? 3, yani 2 artı 1'den 3 gelir. 1'e soldan yaklaşırsam sonuç kaç gelir? 5 gelir. F1 değeri o da burada 3 gelir. O zaman 3 dediğin sayı 5 dediğin sayıdan farklı olduğu için x eşittir 1 apsisi noktada sürekli değildir. Sürekli değil.
Şimdi bakın size şu soruyu çok sorarlar. Bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon mudur? Oradan hemen bir tanesi atlar. Sürekli değildir hocam. Canlarım, bu fonksiyon sadece x eşittir 1'de sürekli değil. 1'in dışındaki tüm noktalarda süreklidir. Bu fonksiyon bakın sadece 1'de sürekli değildir. 1'in dışındaki her noktada süreklidir. X eşittir 0'da sürekli, x eşittir eksi 1'de sürekli, x eşittir 10'da sürekli, x eşittir 20'de sürekli. Anlaştık mı? Lütfen ama lütfen bilin. Bu fonksiyon sadece 1'de sürekli değil. Geldim bir sonraki soruma. Fonksiyonu tüm gerçek sayılar için sürekli ise demek ki benim kritik noktam olan 4'te de ne var? Süreklilik var. 1. İzleyin. O zaman 4'ün solu, 4'ün sağ ve f4 değerleri birbirine eşit olacak. Bak normalde benden limit dinleyenler şunu bilir. Burası limitte süsten ibaretti ve ilk kez podyuma çıkıyor. Sahneye çıkıyor. 4'ün solu 4'ten küçük yer demek. 4'ün sağı 4'ten büyük yer demek. Şimdi gelin başlayın. 4 yazarsan burası ne gelir? 16 artı A geldi. 4'ün sağını yazarsan o zaman 4 tane A artı B geldi. Yani yukarıda yazdım. F4 neye eşit? Tabii ki 3'e eşit. F4 de 3. O zaman 1 ile 3'ü alırsam 16 artı A eşittir 3 ise A buradan kaç gelir? Eksi 13. A'yı eksi 13 buldum. Yerine yazarsam 4 çarpı eksi 13 artı B eşittir 3. Burası kaç gelir? Eksi 52 artı B eşittir 3. B buradan kaç geldi? 55. Ne istiyor? A ile B'nin toplamı 55 eksi 13 toplarsam ne gelecek? Tabii ki 42 çıkacak canlarım. Olay bu. Geçtim bir sonraki soruma. Fonksiyonu gerçel sayılar kümesinde sürekli ise o zaman benim kritik nokta olan x eşittir 1 noktam ve x eşittir 3 noktamda da süreklilik nedir? Vardır. Bak şimdi. Burası 1'in solu. Aynı zamanda 1 değeri de burada. Burası 1'in sağı. Burası aynı zamanda 3'ün solu. Burası aynı zamanda 3'ün sağı. 1 ve 3 değeri de burada yine. 1'in solu, 1'in sağı ve F1 değerleri birbirine eşit olacak. 1'in solunda zaten 1. 1'in sağında 1 artı A artı B. Zaten 1'in değeri de yine 1. Buradan çıkan şey A artı B artı 1 eşittir 1 ise A artı B eşittir kaç? 0. Bu cepte. Şimdi geldim şuraya. 3'ün solu yaz yerine 9 3a artı b eşittir. 3'ün sağı 5. 3a artı b buradan kaç gelir? Eksi 4. A dediğin ifade eksi b'ye eşitse, a eksi b'ye eşitse, burası eksi 3b artı b'den eksi 4, eksi 2b eşittir eksi 4, b buradan kaç gelir? 2. B 2 ise a kaç gelir? Tabii ki eksi 2. O zaman eksi 2 eksi 2'den cevap eksi 4 çıkar canlarım. Olay bu. Geçtik bir sonraki soruma. Fonksiyonu gerçek sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre m'nin alabileceği değerler kümesi. Bunun gerçek sayılardaki sürekli olması için deltasının sıfırdan küçük olması gerekiyor. Delta m'nin karesi eksi 4 tane a1 c16 küçük 0, m'nin karesi küçüktür 64. O zaman eksi 8 küçük m küçük 8 gelir. Cevap eksi 8 ile artı 8 arasındadır. Geçtim bir sonraki soruma. Şimdi yine ÖSYM tarafından sevilen bir soru. Fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekliymiş. A artı B. O zaman sıfırın solu, sıfırın sağı ve sıfır değeri de burada. Aynı zamanda burada 3'ün solu var ve burası da 3'ün sağı. Bunları bir kez bileceksin. Saniyesinde göreceksin. Sıfırdan küçük, sıfırdan büyük ve sıfıra eşitlik var. 3'ten küçük, 3'ten büyük. O zaman 1 sıfırın solu, sıfırın sağı ve f0 değerleri eşit olacak. Sıfırın solu 10, sıfırın sağı B, f0 o da B. Şimdi demek ki B dediğin ifade buradan 10 geldi. Geldim buraya. 3'ün solu, 3'ün sağı ve f3. 3'ün solu 3A artı B. 3A artı B eşittir. 3 yazarsam eksi 2 karesi 4. B 10 sa 3A eşittir eksi 6. A buradan kaç gelir? Eksi 2. A ile B'nin toplamında kaç çıktı? 8 geldi güzel insanlar. Geçtik bizim buradaki son sorumuza. Fonksiyonu gerçek sayılarda sürekli olduğuna göre m'nin alacağı değerler kümesi nedir? Şimdi bunun sürekli olması için büyük eşit 0 olması lazım. Yani x kare 4x artı m eksi 1'in büyük eşit 0 olması lazım. Peki her değer için sürekli ise burada delta küçük eşit 0'dır. Küçük 0 diyenler neden değil? Burada eşitlik varsa deltada da eşitlik vardır. O zaman b kare 16 eksi 4 çarpı m eksi 1 küçük eşit 0.
16 eksi 4m artı 4 küçük eşit 0. 20 küçük eşit 4m, 5 küçük eşit m gelir ve dersimizin birinci bölümü burada biter güzel insanlar. Bir sonraki derste daha çok grafik ağırlıklı sorular çözeceğiz. Muhteşem üçlüyü yaparsanız sevinirim. Beğenip yorum yapmanız ve abone olmanız çok ama çok önemli. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.